Bu göle dokunan canlılar taşa dönüşüyor. Bahsettiğim yer Afrika'daki en enteresan ekosistemlerden biri Tanzanya'daki Natron Gölü. Kenya sınırındaki bu sığ alkali göl adını suyun içindeki yüksek orandaki natron yani sodyum karbonat ve sodyum bikarbonat karışımı maddeden alıyor. Bunun nedeni ise gölün çevresinde bulunan Ol Doinyo Lengai Yanardağı. Tanrıların Dağı olarak bilinen bu dağ dünyada karbonatit lav üreten tek aktif yanardağ. Suyun pH seviyesi inanılmaz derecede yüksek. Yani oldukça alkali, yaklaşık on nokta beş seviyelerinde. Bu özellik gölün suyu ve çevresini adeta ölümcül bir bölge haline getiriyor. Natron Gölü'nün sularına temas eden bazı hayvanlar adeta birer heykel gibi katılaşıyor. Bu durumun sebebi suyun vücut dokularını kurutarak mumyalaması. Ancak Natron Gölü her canlı için ölümcül değil. Örneğin flamingolar bu gölde oldukça rahat yaşıyor ve hatta bu tehlikeli ortamı üreme alanı olarak kullanıyorlar. Flamingoların Natron Gölü'ne bağışıklığı evrimsel adaptasyon yeteneklerinden kaynaklı.